Nortwestern Üniversitesi'nden araştırmacılar DNA'lara yüksek hızda veri yüklemeyi başardı. Binlerce hard diske sığmayacak kadar fazla veriyi küçük bir DNA parçasına yüklemek artık mümkün. Instagram'da uzun hikayeler ve ortak paylaşımlar dönemi başlıyor. NASA, 12 yıl sürecek olan Lucy misyonunu başlattı. Hedef, Güneş sisteminin oluşum evresine dair ipuçları yakalamak. Bilim ve teknoloji dünyasındaki turumuza başlayalım. Instagram, hikaye paylaşımındaki süre sınırında değişikliğe gidiyor. Platform, daha uzun videoların tek parça halinde paylaşılmasına izin veren bir güncelleme üzerinde çalıştığını duyurdu. Hikayelerdeki yeni sınırın 60 saniye olması bekleniyor. Platformun duyurduğu tek güncelleme bu değil. İki ayrı kullanıcının ortak gönderi paylaşmasına izin veren collabs özelliği İngiltere'de test edilmeye başlandı. Güncellemeleri Instagram'ın başındaki isim Adam Mosseri duyurdu.
Hello. This week I wanted to talk about some cool new features that are coming to Instagram. On Monday we kicked it off with collabs, which I'm personally really excited about. We've seen creators on Instagram collaborate more and more over the last few years, and we wanted to embrace that and support that use case first class. So we thought it would be cool to allow you to mark someone as a collaborator, and if you do, and they approve it, you can actually reach not only your followers, but their followers with
Bu yenilikle ortak hazırlanmış bir gönderinin üzerinde her iki kullanıcının da ismi yazacak. Gönderi her iki kullanıcının takipçilerine ulaşabilecek ve iki taraftan gelen beğeniler birlikte görülecek. Platform ayrıca artık masaüstü sürümler üzerinden de paylaşıma izin verme kararı aldı. Kullanıcılar artık telefonları olmadan da web üzerinden fotoğraf ve video paylaşabilecek. Facebook'un eski yöneticisi Frances Haugen'ın kamuoyuna yaptığı açıklamaların ve sızdırdığı belgelerin etkisi sürüyor. ABD Senatosu, platformların gençler üzerindeki etkilerinin tartışılacağı bir oturum düzenleme kararı aldı. Senato, şirketin CEO'su Zuckerberg'in de bu oturumda soruları yanıtlamasını talep ediyor. Şirketin eski yöneticilerinden Haugen, Facebook'u şirket karlılığını toplum faydasının önünde tutmakla suçluyor. Haugen'a göre şirket, nefret söylemlerini, ayrıştırıcı ve kutuplaştırıcı dildeki içerikleri kullanıcıları platformda tutmak için kasıtlı olarak önlemiyor.
You might see only 100 pieces of content if you sit and scroll for 5 minutes. But Facebook has thousands of options it could show you.
The algorithm picks from those options based on the kind of content you've engaged with the most in the past.
And one of the consequences of how Facebook is picking out that content today is it is optimizing for content that gets engagement or reaction. But its own research is showing that content that is hateful, that is divisive, that is polarizing, it's easier to inspire people to anger than it is to other emotions.
Misinformation, angry content is enticing to people and keeps them on the platform.
Yeah. Very enticing. Yes. Facebook has realized that If they change the algorithm to be safer, people will spend less time on the site, they'll click on less ads, they'll make less money.
Haugen, kongreye yaptığı açıklamada ilgili belgeleri kendisinin sızdırdığını doğruladı ve Facebook'un yüksek kar oranlarına toplumun güvenliğini riske atarak ulaştığını belirtti. Haugen'a göre demokrasiyi koruyan, şiddeti körüklemeyen ve gençleri olumsuz etkilemeyen bir sosyal ağa sahip olmak mümkün. Nobel ödülleri sahipleriyle buluştu. Dünyanın en saygın ödüllerinden biri olarak kabul edilen Nobel ödülleri 120 yıldır çeşitli dallardaki bilim insanlarını onurlandırıyor. Bu yıl tıp alanındaki ödülün sahipleri David Julius ve Ardem Patapoutian oldu. İki bilim insanı bu ödüle sıcaklık ve temas reseptörlerinin keşfi başarılarıyla ulaştı. Keşfin kronik ağrıların tedavisinde kilit rol oynayacağı öngörülüyor. Kimya dalındaki Nobel ödülü ise Alman kimyager Benjamin List ve Princeton Üniversitesi'nden David Macmillan tarafından paylaşıldı. List ve Macmillan'ı ödüle taşıyan çalışmaları ise molekül inşasında yeni bir araç olarak geliştirdikleri organokataliz çalışmasıydı. Çalışma, eczacılık araştırmaları için büyük önem taşıyor. Bu daldaki ödülün 2015 yılındaki sahibi Profesör Aziz Sancar olmuştu. Sancar bu ödüle hasar gören DNA kısımlarının onarılması ve genetik bilginin korunması üzerine yaptığı çalışmasıyla layık görülmüştü. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, 12 yıl sürecek Lucy misyonunu başlattı. Görev kapsamında Jüpiter'in yörüngesindeki Truva asteroidlerini de içeren çok sayıda gök cismi yakından incelenecek. Misyonun temel amacı Güneş sistemimizin oluşum dönemine ilişkin ipuçları yakalamak. Lucy uzay aracı enerji ihtiyacını solar panellerden sağlayacak ve 6,5 milyar kilometre yol kat edecek. 12 yıllık görevde elde edilecek bulgular Güneş sistemimizin tarihine dair bildiklerimizi değiştirebilir. NASA'dan bir başka haberse Crew-5 görevine dair. NASA, SpaceX işbirliğiyle gerçekleştireceği Crew-5 görevi için astronotları atadığını duyurdu. Nicole Mann ve Josh Casada'nın atandığı uçuş, her iki ismin de ilk uzay görevi olacak. Binlerce saat askeri uçuş deneyimi olan Mann ve Casada'nın komutasındaki araç, SpaceX'in Falcon roketleriyle Kennedy Uzay Merkezi'nden fırlatılacak. Genetik teknolojinin yeni ve ilginç kullanım alanlarından biri veri depolama. Dünya genelinde her gün milyonlarca gigabyte veri üretilip kaydediliyor. Araştırmacılar 2025 yılına varıldığında depolanması gereken günlük veri miktarının 460 exabyte'a ulaşacağını tahmin ediyor. Dünya Ekonomik Forumu'na göre böylesine devasa miktardaki veriyi kaydetmek için geleneksel yollar yetersiz kalacak. Bilim insanları genetik kodlarımızın bilgi taşıma potansiyelinin mevcut çözümlerden çok daha verimli olduğunu öne sürüyor. Bu alandaki en çarpıcı çalışmaya ise Nortwestern Üniversitesi imza attı. Northwestern'dan araştırmacılar DNA tabanlı bir sabit disk geliştirmeyi başardı ve veri aktarım hızında mevcut sınırların ötesine geçti. Amerikan Kimya Dergisi'nde yayımlanan çalışmada hızla değişen çevresel sinyalleri dizinlerine kaydedebilen bir DNA parçası sentezlendi.
That there's a solution that's been around for a few billion years, and it's actually in this tube. DNA is nature's oldest storage device. DNA can store a ton of information in a minuscule space. DNA is also very durable, and it doesn't even require electricity to store it.
Bu yöntem çok yüksek miktarda verinin saniyeler içinde aktarılması anlamına geliyor ve geleceğin veri depolama yöntemi olabilir.